E, inanç turizmine bir yıla kadar e, izin verilmesi e, büyük bir ayrımcılıktır e, diye sosyal medyada büyük bir tartışma yaşanıyor şu, sıra, şu sıralarda. Tabii e, arkadaşlar e, bu noktada e, aslında e, yapılması gereken, madem e, bu şekilde e, karantina denilecek, e, bu şekilde e, kim herkese bir yani çeşitli kurum ve kuruluşlara veya zümrelere ayrıcalık sağlanacak. Yani gelin siz bu işi e, kökten çözün, e, açın kapıları, olsun bitsin diyeceğim ben. Çünkü bir tarafa e, ayrıcalık gösterirken diğer tarafı göz ardı etmek zaten bu korona süreci içerisinde yaşadığımız en büyük e, sorun oldu. Doğrusunu söylemek gerekirse e, hakikaten ülkede bir yandan gazetecilik yapmak çok kolay, bir yandan çok zor. Neden çok kolay? Çünkü ortada bir sürü garabet, abık sabık, e, kara mizah konusu olabilecek haberler e, dolaşırken öte yandan bu haberlerin e, çelişkili şekillerde sunulmasından dolayı büyük zorluklar yaşıyoruz.